Herkese tekrardan merhaba. Ben Defne. YouTube'da şu anda diksiyon eğitimi ile ilgili videolar çekiyorum. İlk videom günlük hayatımızda yaptığımız telaffuz hatalarıydı. O videoyu izlemediyseniz mutlaka bu videodan sonra ona bakın. Instagram hesabımdan da diksiyon eğitimi ile ilgili bilgiler paylaşıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Sürekli yapın, edin, bakın diyorum. Çünkü ben diksiyon meselesini halletmeye yürekten inandım. Siz de benimle birlikte inanın. Bugün burada diksiyonun en önemli noktalarından birini konuşacağız. Diyafram nefesini konuşacağız. Diyafram nefesi nedir? Nasıl kullanılır? Ve diksiyondaki önemi nedir? Bu sorulara hep birlikte cevap bulacağız. Bizim amacımız diyafram nefesini kullanmayı öğrenmekten ziyade doğru şekilde kullanmayı, hayatımıza entegre etmeyi öğrenmek. Diyafram nefesinin aslında diksiyondaki önemi değil de bence her şeyde önemi oldukça fazla. Sizin günlük hayatınızı daha verimli geçirebilmenizi, daha konforlu bir yaşam sürebilmenizi, daha iyi uyuyup daha iyi uyanmanızı diyafram nefesi sağlıyor. Günlük hayatınızda da yeri oldukça önemli. Yoga yapıyorsanız eğer ya da meditasyonla ilgileniyorsanız diyafram nefesi alıp vermeniz gerekir. Spor yaparken de bu böyle. Diyafram nefesinin diksiyondaki önemine bakalım. Diyafram nefesinin diksiyondaki önemi şöyle. Diyafram nefesi bizim tek bir nefesle daha uzun süre konuşmamızı sağlar. Çünkü diyafram nefesi aldığımızda ciğerlerimizi tamamen hava ile doldururuz. Bu da bizim daha uzun süre konuşmamızı sağlar. Oyuncular, tiyatrocular, spikerler, sunucular hep diyafram nefesini kullanırlar. Çünkü hep işleri konuşmayla, duraksamadan, nefes alıp verme ihtiyacı hissetmeden, geliştirilirse ığlamadan ve tabii ki de daha yüksek sesle konuşmamızı sağlar. Sesi kısık olanlar, konuşurken ne dediği pek anlaşılmayanlar bu videoyu sonuna kadar izlesin. Çünkü seslerinin kısık olmasının nedeni diyafram nefesi alıp vermemelidir. Siz diyafram nefesi alıp verdikçe daha yüksek sesle konuşacaksınız. O yüzden bu videoyu özellikle siz mutlaka sonuna kadar izleyin. Şey diyor olabilirsiniz, nefes almayı bile doğru bilmiyor muyuz? Aslında şöyle, hepimiz bebekken diyafram nefesi alıyoruz. Günün getirdikleriyle büyüdükçe de göğüs nefesine geçiyoruz. Küçücük bebeklerden o kadar yüksek ses çıkmasının nedeni aslında ağlarken diyafram nefesini kullanmaları. Daha farkında olmadan diyafram nefesini kullandığımız alanlar var. Hapşırırken, farkındaysanız sürekli sesin yüksek çıktığı alanlar. Hapşırırken, kahkaha atarken, yine kısık sesli olan insanların kahkaha atarken birden seslerinin öyle yüksek yüksek çıkmasının nedeni de tamamen diyafram nefesi. Ve çiçek koklarken de diyafram nefesi alıp verdiğimiz söylenir. Biz artık bundan sonra farkına varacağız ve umarım ömrümüzün sonuna kadar diyafram nefesi alıp vereceğiz. Öncelikle diyafram bir kas. Göğsümüzün altında, karnımızın üstünde bulunan, arkaya doğru uzanan bir kas. Tüm kas yapılarında, vücudumuzdaki tüm kas yapılarında olduğu gibi Bu da tabii ki çalıştırılmayla harekete geçecek bir şey. Nasıl bir açma germe hareketi yaparken, esneme hareketi yaparken bir kasınızın üstüne gidiyorsunuz ve günden güne açıldığını görüyorsunuz, mutlu oluyorsunuz. Bu da aynı mantıkla çalışıyor. Bugünün sonunda birazdan birlikte alıştırmalar yapacağız, diyafram nefesini kullanacağız. Günün sonunda da sizin diyafram nefesini doğru kullandığınız anlamına gelmeyecek bu. Söylediğim gibi günlük alıştırmalarla bunu hareket ettirerek diyafram kasınızın açıldığını göreceksiniz. Şimdi farkındalık olması için benimle birlikte lütfen siz de yapın. Bir kere nefes alıp vermenizi istiyorum. Göğüs nefesimi, diyafram nefesimi alıp verdiğinizi görmek için. Bir elimi göğsüme, bir elimi karnıma koyuyorum. Bir elimi göğsüme, bir elimi karnıma koymamın nedeni göğsümün mü, karnımın mı şişip şişmediğini anlamam için. Çünkü diyafram nefesinde göğüs hareket etmemeli, karın bölgesi ileri doğru gitmelidir. Öncelikle bir nefesimizi boşaltalım. Ve şimdi hep birlikte nefes alalım. Eğer nefes alırken göğsünüz inip kalkıyorsa veya omuzlarınız inip kalkıyorsa siz diyaframdan nefes almıyorsunuz, göğsünüzden nefes alıyorsunuzdur. Bizim istediğimiz, tekrar, umarım görünüyorumdur şu an bilmiyorum. Bir elimi göğsüme, bir elimi karnıma koydum. Nefes alıyorum ve karnımı ileri doğru hareket ettiriyorum. Burnumdan nefes alıp ağzımdan nefes vermeyi istiyorum. Tabii ki günlük hayatta burundan nefes alıp ağızdan nefes vermek zor oluyor. Fakat kendimizi buna hep birlikte alıştıracağız. Nefes alıyorum ve karnımı şişiriyorum. Ve nefesimi veriyorum. Şimdi benimle birlikte burada yapanların başı döndüyse eğer korkmanıza gerek yok. Çünkü hayatınızda ilk kez diyaframdan nefes alıyorsanız başınız dönebilir ki başınızın dönmesi şu an diyafram nefesini doğru alıp verdiğinizin bir göstergesidir. Eğer şu an müsaitseniz uzanabilirsiniz. Çünkü uzanırken istemsiz olarak diyaframdan nefes alıp veririz. Diyafram nefesindeki amaç aldığım nefesi iki katı sürede vermektir. 4 saniyede aldığım nefesi 8 saniye bir süreyle vermekten bahsediyorum. 4 saniyede nefes alırız, nefesimizi tutarız ve 8 saniyede veririz. Şimdi biz ilk gün olarak 4 saniyede nefes alacağız ve 8 saniyede vereceğiz. Fakat burada amaç çalışa çalışa aldığımız nefesi 40 saniyeye ulaştırmaktır. Özür diliyorum, verdiğimiz nefesi 40 saniyeye ulaştırmaktır. Çünkü biz ne istiyoruz? Konuşurken, iletişim halinde olurken daha uzun süreli nefeslerle, ben eğer 40 saniyede bir şekilde nefes veriyorsam 40 saniyede durmadan konuşabiliyorum demektir. Bunu rapçiler özellikle çok yapıyor. Şimdi hep beraber tekrar siz de benimle birlikte deneyin. 4 saniyede nefesimizi alacağız. Nefesimizi tutabildiğimiz kadar tutacağız ve 8 saniyede vereceğiz. Nefesimizi tutarken kendimizi kasmayalım. Kendimizi kasmak sesimize zarar verir, kendimizi sıkmak. Biz diksiyona gönül vermiş insanların sesine zarar gelsin istemeyiz. Tekrar bir elimi göğsüme, bir elimi karnıma koydum. 4 saniyede nefes alıyorum. Nefesimi tutuyorum ve 8 saniyede veriyorum.
Şu an tekrar yine eğer göğsünüz inip kalkıyorsa kendinize bir süre verin. Söylediğim gibi bu bir kas. Günlük çalıştırmayla kendine gelecek bir kas. Ve eğer bunu hayatınıza bir şekilde oturtursanız gerçekten daha iyi uyuyup daha iyi uyandığınızı göreceksiniz. Öyle bir şey ki uyumadan önce bu alıştırmayı yaparsanız daha iyi uyuyorsunuz. Uyanınca hemen bu alıştırmayı yaparsanız gününüz daha verimli geçiyor. Şimdi de şöyle yapacağız. Nefes alacağım ve aldığım nefesi tıslayarak vereceğim. Tıs şekilde. Tekrar nefes alıyorum. Karnımı ileri doğru ittiriyorum. Nefesimi verirken de olabildiğince karnımızı geri çekmeye çalışalım ki kasımız hareket etsin. Nefes alıyorum. Olabildiğince uzun sürede vermeye çalışın. Bir sonraki alıştırma ise tekrar tıslayacağım. Bu sefer kesik kesik tıslayacağız ve en sonunda nefesimizi bir anda boşaltacağız. Bu da çok etkili bir yöntem. Tekrar yapıyoruz. Ve bu sefer bip, bap, bop diyerek nefesimizi vereceğiz. Bu alıştırma dudak tembelliği olan insanlar için de çok iyi. Bip, bap, bop derken olabildiğince dudaklarımızı hareket ettirmeye bakalım. Nefesimizi alacağız, tutacağız ve verirken bip, bap, bop diyeceğiz. Nefesimi alıyorum. Bip, bap, bop. Bip, bap, bop. Nefesimiz bitene kadar vermeye çalışalım. Alıştırmalar bu şekilde. Tekrar söylüyorum. Diyafram bir kas. Sizin sadece günlük 5 dakikanızı 10 dakikanızı ayırarak hareket ettirebileceğiniz bir kas. Bu alıştırmaları tekrar ederseniz. Öncelikle 4 saniyede nefesimi aldım. Tutabildiğim kadar tuttum. 8 saniyede verdim. Daha sonra nefesimi aldım. Bu nefesi tıslayarak verdim. Daha sonra tekrar nefesimi aldım. Kesik kesik tıs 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 şeklinde verdim. Ve en sonki nefesimi bir anda boşalttım. En sonda ise nefesimi alıyorum ve verirken bip, bap, bop diyerek veriyorum. Olabildiğince dudaklarımızı hareket ettirmeye çalışıyoruz. Bu alıştırmalar sadece günlük hayatınızda 5-10 dakikanızı alacak alıştırmalar. Yapabilirsiniz ve siz de faydasını göreceksiniz. Yaparken de 4-7-8 tekniğini de kullanabilirsiniz. 4-7-8 tekniği nedir? 4 saniyede aldığımız nefesi 7 saniye tutmak ve 8 saniyede vermek. Bu günlük hayatımızı, hatta tüm yaşamımızı olumlu etkileyecek ve diksiyonda da yeri oldukça önemli bir konu. Hatta Barış Özcan'ın bu konuyla ilgili çok ayrıntılı bir videosu var. Onu aşağıya bırakırım, izleyebilirsiniz. Eğer diksiyon meselesini kökünden halletmek istiyorsanız diyafram nefesine ayrıca bir önem vermeniz gerekiyor. Özellikle kısık sesle konuşanlar ve konuşurken sürekli nefes alma ihtiyacı hissedenler, ben öyle bir kişiyi biliyorum şu an <laughs> kamera arkasında, nefes alma ihtiyacı hissedenler Bunu yapabilirler. Şu an pandemi sürecindeyiz. Bu pandemi sürecinde karantinadayız ve kendimize yapabileceğimiz en güzel iyilik bence bir konuda eğitim almaktır. Bu konudaki eğitimde de diksiyondan başlayabilirsiniz. Çünkü insanız, bir şekilde iletişim halindeyiz. Konuşmak hiç bitmiyor, iletişim hiç bitmiyor. Siz de kendinize en güzel iyiliği bence bu dönemde diksiyon eğitimiyle yapabilirsiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve umarım bu alıştırmaları yaparsınız. Lütfen alıştırmaları yapanlar ve faydasını görenler bana yazsın. Tekrardan sizlere çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz yarınlar diliyorum. Hoşça kalın.